Duyduklarım gerçek mi benim? Gerçek mi? Aa! Benim de canım yengem var ya, o göndermiş sultanı o da. Biliyor musun? Zeynep! Bırak lan! Seyran! Lan! büyük yük oyuncu. Köpek! Baba evlenir siz sen? Ne? ne? Sıfır. İzin vermeyeceğim. Oğlum erkek ol lan. Erkek! Doğru Ne geçiyor aklından ha? Sunay'la evlenmeye geçiyor. Ne <laughs> kadar aşağılık bir kadın olduğunu bugün bir kez daha görmüş oldum. Son bir derbe. Ne yapacağım? Belki de şimdi intikam sırası. Bendedir. Benim sana her şeyi anlatmam lazım. Her şey. Asıl biz seninle ne yapacağız acaba? Yalı Çapkın'ı yeni bölümüyle